Evet arkadaşlar, Çap Yayınları dokuzuncu sınıf tarih fasikülünü sizlere anlatmaya devam ediyorum. Ee, şimdi ilk çağ devletlerinde gücün maddi kaynakları, ordu ve ekonomiyi sizlere anlatacağım. Ee, daha önce şunu vurguladık. Dedik ki ilk çağ uygarlıklarının hemen hemen hepsinde güç, güç olarak, meşruiyet kaynağı olarak dine dayanmışlardır. Ki hele Mısır'da Tanrı Kral anlayışı vardı ve ilk çağ uygarlıklarının hemen hemen hepsinde teokratik bir anlayış gelişmişti. E, tabii ki e, bu ilk çağdaki devletler e, yönetimlerini sürdürmek, otoritelerini, otoritelerini sürdürmek için dine dayandırmışlar güçlerini ama bu yeterli olmuş mu? Olmamış. Bunun için içinde gücün kaynağı olarak maddi ve ekonomik kaynaklara da gereksinim duymuşlardır. Ordu gibi, ekonomi gibi kaynaklara da gereksinim duymuşlardır. İşte bu maddi kaynakların en başında bakın ne geliyor? O yaşadıkları coğrafya ve ona bağlı oluşturdukları ekonomik faaliyetler gelmektedir. Yani mesela ilk köylerin, şehirlerin, uygarlıkların kurulduğu yerler tatlı su kenarları, işte deniz kıyıları ya da göllerin yakını olmuştur. Bu bir tesadüf değildir arkadaşlar. İşte buralar tarıma, hayvancılığa, ticarete bakın elverişli olan bölgelerdir ve toplumlar genelde böyle yerlere yerleşmişlerdir. Mesela Mısır'da Nil Nehri vardı değil mi? İşte Mezopotamya deyince Fırat ve Dicle, Anadolu deyince Kızılırmak, Gediz, Sakarya ırmakları, Van Gölü çevresi, Hindistan deyince Indus ve Ganj, Çin deyince Sarı Irmak ve Gökırmak aklımıza gelecek. Bakın bu medeniyetler, bu ırmaklar e, ve bu göller etrafında oluşmuştur, şekillenmiştir. Devam edelim şimdi. Bakın e, halkın geçimini, ekonomik faaliyetlerini, ekonomik ihtiyaçlarını ve güvenliğini sağlayabilen devletler halk üzerinde daha etkili olmuş, daha otoritesini sağlayabilmiş devletlerdir. Yani devle, halkına ekonomik işte zenginlik sağlayamayan, halkının güvenliğini sağlayamayan devletler uzun süre siyasi varlıklarını devam ettirememişlerdir. Bunun tarihte de birçok örneği vardır arkadaşlar. O yüzden de ilk çağdaki devletler toprakları üzerinde yaşayan halkının tabii ki zenginleştirmek, ekonomik faaliyetler olarak onlara refaha ulaştırmak için de önlemler almışlardır. Şimdi gelin Mezopotamya'ya bakalım birlikte. Mezopotamya deyince işte Sümerler, Akadlar, Asurlar, Babiller, Elamlılar gibi uygarlıklar aklımıza gelecekti. Aslında Mezopotamya'da ekonomik hayatın temelini en başta tarım oluşturmuştur. Mesela Akadlar Fırat ve Dicle üzerinden sulama kanalları yapmışlardır tarımı geliştirebilmek için. Mesela Sümerler Kuraklık dönemlerine karşı kolay önlem alabilmek için ürünleri depolamışlardır, değil mi? Bunu görmüştük. Ya da mesela ihtiyaçları karşılamak amacıyla ya da kendi ürettiklerinin fazlasını satmak amacıyla Asurlar ticaret kolonileri kurmuşlardı, değil mi? Ticaret yapmışlardı, Anadolu'ya kadar gelerek koloniler kurmuşlardı. Yani e, Mezopotamya'da e, tarım ve ticaret oldukça gelişmiş baktığımız zaman. E, zaten Mezopotamya'da halk, e, soylular, din adamları ve köleler diye bölümlerden oluşuyordu. Ha, bunun dışında memurlar vardı, askerler, tüccarlar da e, vardı arkadaşlar ya da zanaatkarlar vardı. E, yani baktığımız zaman Mezopotamya'da ulaşım, mimarlık, madenlerin işlenmesi, dokumacılık, kanal yapımı, çiftçilik, çömlekçilik gibi pek çok uygarlık unsurunun temeli Mezopotamya'da atılmıştır. Yani e, mesela çömlekçi çarkı ilk kez Sümerler tarafından kullanılmıştır, değil mi? Ya da borç senetlerini ilk kez kullanan yine kim olmuştur? Sümerler olmuştur. Bu açıdan önemli. Mezopotamya'da orduya baktığımızda e, ordu devlet olgusunun ortaya çıkmasıyla beraber e, tabii ki ortaya çıkan bir e, durumdur. E, ilk çağda da arkadaşlar devletler hem siyasi varlıklarını sürdürebilmek için hem halkın güvenliğini sağlamak için e, tabii ki askeri güce büyük önem vermişlerdir. Mesela Mezopotamya uygarlıklarında e, ya da başka uygarlıklarda da olabilir, ekonomik ve siyasi çatışmalardan dolayı tabii ki zaman zaman savaşlar ve çekişmeler olmuştur. Bu da orduların varlığını gerektirmiştir. E, Sümerler'de askerlik genelde e, soylu mesleğine aitti. Yani meslek olarak askerlik soylular tarafından yapılırdı. Ama bir savaş olduğunda ordu millet anlayışı vardı. Yani yani herkes savaşa katılırdı. Bu açıdan bakın e, önemliydi. Bakın bütün Sümer erkekleri asker sayılmıştır. Ha, onun dışında genel bir destek var. Asurlarda ise kışlada eğitim yapan düzenli ordular vardı. Asur ve Babil krallıkları ordunun görevi işte sefere çıkmak, yeni topraklar almak ve halkın güvenliğini sağlamaktı. Toparlarsak arkadaşlar, diğer bir ek daha yapayım önce. Akatlar mesela ilk düzenli orduyu kuran medeniyetti. Bunu da unutmayalım. Yani Sümerler hem ekonomiyi güçlü tutmaya çalışmış hem de orduya büyük önem vermişlerdir. Geçelim şimdi Anadolu. Anadolu'ya baktığımız zaman, değil mi? Anatolya güneşin doğduğu ülke dedik, değil mi? İklim, bakın verimli topraklar, göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması. Anadolu'da tarih boyunca farklı medeniyetlerin kurulmasına yol açmış, farklı kültürlere, medeniyetlere Anadolu ev sahipliği yapmıştır.
E, bu açıdan baktığımız zaman bakın Batı Anadolu'da zengin tarım alanları, maden yataklarına sahip Lidyalılar kral yolunu da kullanarak değil mi? E, ticaret yapmış ve büyük refah ve zenginlik içerisinde yaşamışlardır. E, tüccar bir toplum olan Lidyalılar ilk madeni parayı da basan toplulukluydu değil mi? Takas usulüyle ticaret kalkmıştı. Ticaret kolaylaşmıştı. Yine Friklere baktığımızda temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Hele şu maddenin başına lütfen yine bir fix koyalım. Önemli yani yıldızımızı ekleyelim. E, bu Friglerde tarıma verilen önem hukuk ve e, tabii ki dini yapıyı etkilemiştir. Yani e, öküz keseni, saban kıranı ölümle cezalandırmışlardır. Bakın tarımın hukuka etkisi ya da Kibele denilen bereket tanrıçaları vardı. E, Urartular yine Anadolu medeniyeti olarak e, arkadaşlar tarımsal üretime büyük önem vermiş. Sulama kanalları, barajlar yapmışlardır. Yine Hititlerde ise bakın e, tımar sisteminin benzeri bir sistem uygulanmıştır. Tımar sisteminin benzeri bir sistem. E, tımar sistemi neydi? Genel bir tanım yapalım. Sonra göreceğiz zaten. İşte e, devletin e, toprakların gelirlerini belli bir hizmet karşılığında görevlilere vermesiydi. Bunun ilk şeklini uygulayan Hititler olmuş. Orduya bakalım. E, Hititlerde bakın daimi bir ordu vardı. Her an savaşa hazır olan orduya büyük önem vermişler. Atlı arabalardan oluşan süvarileri ve piyadeleri, yani atlı ve yaya askerleri vardı arkadaşlar. Oldukça sistemli, güçlü bir ordusu vardı. Ee, işte bakın bu ordularla savaşlar kazanarak tarım için köle toplamışlar, vergi ve ganimet toplamışlar, ticaret yollarına egemen olmuşlardır. E, Hititlere baktığımız zaman e, Suriye'ye egemen olmak için kimle savaştılar? Mısır'la savaştılar. on altı yıl süren ne var arkadaşlar? Bakın e, Kadeş Savaşı vardı. Ki e, Kadeş Savaşı'nın sonucunda imzalanan Kadeş Anlaşması ilk yazılı anlaşmadır. Bunu da unutmayalım. Yine bakın madencilikte ilerleyen Urartu'da da ordu oldukça gelişmiştir. E, ve özellikle madenlerini, topraklarını korumak için orduya büyük önem vermişler ki e, ki Urartular zaten savaş tanrısı Haldi vardı değil mi? Baş tanrı, savaşçı bir milletti. E, savunmaya büyük önem veren bir milletti. Lidyalılar ise İyon şehirlerini ele geçirmek için ordularını kullanmışlar ki Lidyalıların askerleri ücretli, paralı askerlerdi. Yani Anadolu uygarlıklarında ücretli askerler de bulunmuştur. E, genel olarak baktığımız zaman e, yani Anadolu içinde e, böyle ülke içinde bütünleyici, kaynaştırıcı güç olarak kullanılmıştır. Yani dışarıya karşı devleti güçlü tutmak, ülkeyi savunmak için ordular kullanılmıştır. Gelelim eski Yunan medeniyetine. Bakın Ekonomiye bakalım. Eski Yunan medeniyetinde zaten polis denilen şehir devletleri vardı, değil mi? Küçük küçük polis denilen şehir devletleri vardı. E zaten dağlık bir bölgeydi. E, tarım gelişmemişti, yani coğrafi özellikler ekonomiyi etkiliyor demiştik. Buna bağlı olarak da e, bunlar Karadeniz ve bakın Akdeniz kıyılarında koloniler kurmuştu. Yani yine deniz koloniciliği yapan bir milletti ki kolonicilik neydi? Bir devletin kendi sınırları dışında kurduğu küçük ticaret şehirleriydi. Aslında sömürgeciliğin ilkel şekli diyebiliriz. Bakın Yunan şehir devletlerinde deniz ticareti kolonileri kurmaların nedenleri. Bakın bunu tekrar tekrar söyledim. Bu bölgenin dağlık olması, küçük bir ülke olması, toprakların tarıma elverişli olmaması, imalat sektörünün artmasıyla ham maddeye ihtiyaç duyulması, yani ticaretle ham madde de almışlar. Ticaretin gelişmesi için pazar arayışı içine giriyorlar, yaptıklarını satabilmek için. Nüfus artışıyla doğan toprak ihtiyacı, yani kolonicilik faaliyetlerinin temelinde bu olmuştur Yunanistan'da. Orduya bakalım arkadaşlar. Yunanistan'da ordu. Coğrafi şartlar nedeniyle Sparta şehir devleti donanma yerine kara ordusu kurmuş ve yaya piyadelerin eğitimine çok büyük önem vermiştir. E niye? Bakın işte dağlık bir bölgede değil mi, gerilla savaş tipi, yani yaya orduları oldukça önemlidir. yedi yaşına kadar bakın aileleriyle yaşayan ve bu yaştan itibaren devletin malı sayılan çocuklar askeri eğitime bağlı tutulmuş. Bu ağır askeri eğitim yirmi yaşına kadar sürmüştür. Yani, yani çocuklara sıkı, disiplinli bir askeri eğitim vermiştir. Ve Sparta, bakın Sparta'nın meşruiyetinin temel kaynağı tabii ki bu sistemle disiplinli ve sert bir şekilde oluşturulan ordu olmuştur arkadaşlar. İskender İmparatorluğu'na bakalım. Büyük İskender'in oluşturduğu değil mi, Helenistik kültür. İskender bakın Doğu seferini Pers İmparatorluğu'na ait ticaret yollarını ele geçirmek amacıyla yapmıştır. Değil mi? Bakın ticaret yollarını ele geçirmek için İskender başta kral yolu olmak üzere Perslerin oluşturduğu yol ağlarına ve o ticaret yollarını ele geçirmeye büyük önem vermiş ve bunun için savaşmıştır. Bakın Mısır'da kurduğu İskenderiye şehri önemlidir. Hindistan'ı ele geçirmiştir. Burada kütüphaneler kurmuştur. İlim akademileri oluşturmuştur. Yani Büyük İskender kültürel faaliyetlere de büyük önem vermiştir. E, Milattan önce üç yüz otuz dörtte Asya seferine çıkan İskender üç kez Pers ordusunu ard arda yenmiştir. Bakın e, Persler yıkılıyor. İran, Afganistan'ı aşıp Hindistan'a kadar ulaşıyor. Yani hem ekonomik olarak ticaret yollarını ele geçirmesine büyük önem vermiş, hem de ordu olarak bakın orduya büyük önem vermiş ki bu kadar geniş alanı fethedip bu kadar geniş alana hakim olabilmiştir arkadaşlar. Roma İmparatorluğu'na bakalım.
Ee, Roma'da ekonomi, Roma İmparatorluğu'nun kurulduğu coğrafyadan dolayı deniz ticareti gelişmiş değil mi? Deniz ticareti oldukça gelişmiş. Bunlar da uzak bölgelere koloniler kurmuşlar. Hatta Fenikelilerle değil mi aralarında mücadeleler de olmuştu. Bunlar Yunan şehir devletlerinden farklı olarak yayılmacı, istilacı bir politika izlemiştir. Biz bunu karşılaştırmıştık daha önce. Lütfen dikkat edin. Dedim ki Fenikeliler gibi bakın Roma'da daha çok kolonicilikte böyle istilacı, sömürü mantığı gütmüştür. Oysa Yunanistan ne yapmıştı? Vatan gözüyle, yurt gözüyle bakmıştı. O yüzden Yunan kolonileri daha kalıcıydı. Roma askeri gücü ile geniş alanlara yayılmış ve burada elde edilen ganimet ve insan gücü sayesinde büyük zenginliğe ulaşmıştır. Aslında bakın ordu ve ekonomik gücün birleşmesi değil mi? Askeri güçlü bir ordusu var. E, belli bölgeleri elde ediyor, ganimetler elde ediyor, insan gücü elde ediyor. Bu da o ülkenin zenginleşmesini sağlamıştır. Roma İmparatorluğu'nun yükselişinde bakın egemen olduğu coğrafyalarda yol ağları kurmaları ve bu yolların kesintisiz olması çok önemlidir. Özellikle ordusu için kurduğu yollar vardı, hatırladınız mı? Her yol Roma'ya çıkar sözü de buradan geliyor demiştik. Ee, bakın kapalı bir ekonomi politikası gütmemiştir. Yani çok uzak mesafelerle ticari ilişkiler kurmuştur. Kuzey Afrika'ya kadar çok değişik, çok geniş alanlarda e, ticaret yolları için ağlar oluşturmuş, ticaret yapmıştır. Roma'da orduya bakalım arkadaşlar. Bakın ne kadar geniş Roma İmparatorluğu'nun ticaret e, yolları değil mi? Ticaret ağını gösteren ne kadar geniş bir ağ, Atlas Okyanusu'na kadar genişleyen, e, bakın Asya'ya kadar uzanan, Afrika'ya kadar uzanan bir ağdan söz ediyoruz. Roma'da imparatorluk döneminde lejyon adı verilen ücretli ve yaya birlikleri kurulmuştur. Lejyon, paralı askerler değil mi arkadaşlar? Askeri birlikler yabancı istilasına karşı genellikle sınır boylarında bekletilirdi. Yani sınırlarda her zaman güçlü daimi ordusu vardı. E, ve Fenike kolonisi olan Kartacalılar ile yaptıkları savaşlardan sonra büyük, bakın büyük ve güçlü donanma da kurmuşlar. Neden? Deniz değil mi? Denizdeki mücadeleler için bir donanmaya ihtiyacı olduğunu da fark etmişlerdir. Mısır'a bakalım arkadaşlar. Mısır bakın ekonomik olarak e, özellikle e, biz hep vurguladık tarıma dayalıdır. Yani Mısır'da ekonomik yapının temelinde tarım olmuştur. E, işte ekilen tüm ürünler Firavun'a, tanrı krallara ait olduğu kabul ediliyordu. Halk bu topraklarda kiracı konumundaydı. E, bu nedenle Mısır uygarlığı hukuk çok gelişmemiştir. Tanrı kral anlayışından dolayı değil mi? Hukuk çok gelişmemişti. Zaten her şey Tanrı kralın malı sayılıyordu. Üretim devlet tarafından planlanır, vergilenir, kiralanır, düzenli olarak da vergiler toplanırdı. Böyle bir sistem söz konusuydu.
Başka arkadaşlar orduya bakalım. Mısır ordusunun temelini Firavun'u korumakla görevli olan Hassa askerleri, yani doğrudan Firavun'a bağlı askerler oluşturmuştur. İşte Firavun kurduğu güçlü ordu sayesinde Suriye topraklarını ele geçirmek için Hititlerle, hatırlıyor musunuz? Kadeş Savaşı'nı yapmıştı. Hocam bu savaşın galibi kim olmuştur? Aslında arkadaşlar kaynaklarda çok da belli değil. Asur tehlikesi çıkınca iki tarafın on altı yıl sonra anlaşma yaptığı bilinmektedir. Buraya kadar arkadaşlar konumuzu toparlarsak, buraya kadar konumuzu toparlarsak, şimdi genel olarak baktığımız zaman gücün meşruiyet kaynağı ilk çağda genellikle din olmuştur. Tabii ki kralların bu gücünü ve otoritesini sürdürebilmek için sadece güçlerini dine dayandırmaları yeterli olmuş mudur? Olmamıştır. Bunun için ekonomik kaynaklar ve ordu da çok önemli olmuştur. Tek tek bütün medeniyetlerin ekonomik faaliyetlerini ve ordularını sizlere anlattık arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.